Saat 7'yi çeyrek geçiyor. Yüzen 3-4 kişi var. Şimdi botu karaya alacaklar. Hadi bakalım, iyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Burası böyle küçük bir kasaba, Stylida. Atina yönüne doğru gidiyoruz bugün. Navigasyon yine beni ürkütüyor. Evet, geriye dön diyor.
Nasıl geriye döneceğiz ya? Çıkışı var mıydı ki başka?
Gideceğimiz yerle bizi çok başka yerde gösteriyor. Güzel değil mi?
Güzel. Çok güzel bir yer. Manzarası çok güzel. Serin. Hafif bir rüzgar. Poz veriyor ya. İnanılmaz tatlı. Ne olur güzel gözüküyor. Çok tatlısın. Turumuzu tamamladık.
Şimdi bir aşağıya bakarız. Sonra da ufak ufak araç. Burası şirin bir kayak kasabası.
Evet.
Biz burayı böyle haritada gezerken bulduk değil mi, şans eseri? <laughs> Biz bir gün bilmiyorum ama.
Bilmiyorum, evet. Ama sezonda görmek isterim burayı. Bilmiyorum.
Evet, tatlı şirin olabilir. Düşünsene yılbaşında buradasın, her yer süslü.
Evet. Evet, çok güzel.
Sokaklar şıkır şıkır. Yolumuz var daha Atina'ya. Diyorsun Arachova için Özlemciğim.
Arachova çok güzeldi ya. Harika bir atmosferi var. Çok güzel bir kış kasabası gerçekten.
Evet. Biraz yolun keyfini çıkartalım. Siz de yolu izleyin.